Bunlar kim bunlar? Aa çıkıyor çıkıyor lan çıkıyor amına koyayım çıktı.
Buradan girmek yasak zaten. Gel gel yerden gideceğiz. Kanka sence düşürür müyüz? Ona göre S M G M K iki çekeceğim.
Sen bilirsin. Ben yani benim elim kolum soğuk yani. Yeni günün ilk fight'ına giriyorum öyle düşün. Benim kendim için.
Kanka elinden korkanın götü.
Etin, etinden korkanın kemiğini kanka o.
Baylar çatıdan giriş yasak ha, bilginiz olsun.
Ben de bir kayıt başlatayım. Başlat etkinlik söylesene O B S açıyorum.
Dur bakalım bir. Şu eşekler nereden giriyor?
Oğlum ben çıktım, benim grubum yok.
Of of ne eğleniyorum ya.
Bak çatıdan girecek. Gel biz de şuradan gireceğiz. Gel gel gel.
Kanka dur.
Biraz geç gir, heyecan yapma.
Kayıt başlattım. Nereden girdim?
Tam biraz geç gir.
Gir, girdim.
Sollu gir.
Tam solda girdim. Meyve suyum yok. Amın hasar yememe hasar yememe bir tane vardı onu içtim.
Vermiyorum ya. Aferin.
Hasar azalttım.
Ben de bir tane hasar içtim.
Neredeler? Çatıdan sıkarlarsa kaydım var.
Çatıda var.
Aa, çatı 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 çok güzel. Amına koyayım pistol sıkıyor lan bunlar. Kanka arka yiyorum lan ben. Arka yiyorum arka arka arka.
Ben sıkmıyorum.
Bas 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 bas.
Gel araya gel oğlum, nereye gidiyorsun?
Tabancayla girmiş la. La tabanca. La.
Vanlak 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 vanlak. Ya amına koyayım Hasan neredesin?
Sen neredesin?
Oğlum kaldım orada.
Düştün mü?
Evet.
O adamlar tabancayla girmişti Hasan. Orada olsan ikisini de vurmuştunuz.
Kanka arkadan
Hasan vurunca canım fulleniyor, onu bilerek oyna.
Silahını verdin mi ona?
Hasan vallahi var satıyorsun ha.
Kanka arkaya gelecektin. Önlü arkaya vuracaktık ya.
Ben gelemedim. Gö- Gözünü seveyim kaydım var. Adam sıktı bana da arkadan abi. Adam adam.
Tamam bana da sıktı.
Tamam ben gelemedim. Bana da önden bastı. Sen direkt kaçtığın an.
Hasan ama o adamlar tabancalıydı. Vururdunuz onları.
Dur şu crosshair'ımı açtım.
Hasan sattı beyler.
Aa, o Crosshair'ı daha yeni açıyorsa satmıştır yüzde yüz.
Kanka şey gelin. Ee, bir kasa patlatalım ondan sonra direkt airdrop'a uçarız.
Veya alabilecek var mı?
Bence kasa yetişmez ama siz bilirsiniz.
Kasa yetiş yetişir, yetişir. Yarım saatte açılıyor.
Bana gelsenize ya.
Ben A T M atıyorum ya. Bir tane bu e, şeydeki A T M çok O P ya.
Ben de keriz avı devam. Ha biri daha geldi, biri daha geldi, biri daha geldi.
Mirror Park'taki A T M çok O P.
Bak bak durdu geldi bak dönecek.
Çatıdan girip ateş ettikleri için ceza verdireceğim ben onlara.
Benim de kaydım var.
Hoş geldin, hoş geldin.
Arda sen
Öyle öyle. Çok iyi çok iyi. Trollüyor merkezi böyle. Devam. Hadi görüşürüz.
Ben Glock'la bir şey yapayım ya.
Hadi bay bay. Teşekkürler kaldıracağın için.
Adını söyle. Neydi lan onun adı? Dark Zone'a gideyim ben de Glock.
Sosyal deney. Sosyal deneye devam. Gelsenize siz de yapalım sosyal deneyi.
Düştüm lan.